Eşdeğer gram M A bölü D. Yani D nedir? Değerlidir. Devreden örnek verecek daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Devreden bir Faraday akım geçerse bir eşdeğer gram madde toplanır. Bir eşdeğer gram e, bakır için Cu artı iki ya, bunun M A'sı ne? altmış dört. Değerli nedir? ikidir. Bakın artı iki. Böyle iki yaparsam bunun eşdeğer gramı otuz ikidir. Mesela magnezyum florür dört, dört Faraday akım geçerse magnezyum artı ikinin M A'sı magnezyum artı ikinin te, e, tepkimesini yazdık. dört Faraday akım geçerse magnezyumdan iki Faraday oluşur. Ben magnezyumun M A'sını bulmam lazım. bir, bir Faraday bir mol elektron eşitti. Yani iki Faraday eşittir iki mol. Benim M A'm nedir? yirmi dört çarpı ikidir. Yani benim kırk sekiz gram magnezyumum var. yirmi dört çarpı iki kadar benim magnezyumum var. Değerli nedir? Hop artı ikidir. Yani benim değerlim ikiye bölersem yirmi dört. Benim eşdeğer, benim eşdeğer gramım nedir? Eşdeğer gram maddem nedir arkadaşlar? yirmi dörttür. İzlediğiniz için teşekkür ederim.